Dişe diş, kana kan, seninleyiz Öcalan.
Bu sloganlar Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Van mitinginde atıldı. Türk polisi görüntülerdeki PKK yandaşlarını affetmedi. İki provokatör gözaltına alındı.
Dişe diş, kana kan, seninleyiz Öcalan.
Millet İttifakı HDP'nin desteğini artık gizlemiyor. İttifakın ortak Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Van mitinginde gerçekler gün gibi ortadaydı. Kemal Kılıçdaroğlu'nu bağırlarına basan HDP'liler, miting alanında da CHP'lilerle omuz omuza HDP flaması salladı.
Gelenlerin, seçimle gelenlerin görevlerinden alındığını biliyorum. Bütün bunları
Kemal Kılıçdaroğlu göğsü kabararak konuştu Van mitinginde. Terörün siyasi uzantısı HDP'nin desteğini gizlemeye gerek bile duymadı.
Kavgadan bıkmadık mı ya? Yeter artık ya.
Sadece bu skandalla kalmadı Kılıçdaroğlu'nun Van mitingi. Hain örgütün siyasi uzantısı HDP'liler tarafından terör örgütü PKK'nın elebaşı, bebek katili Abdullah Öcalan için de sloganlar atıldı. İki HDP'li attıkları sloganları sosyal medyada yayınladı.
Dişe diş, kana kan, seninleyiz Öcalan.
Türk polisi bu görüntülere kayıtsız kalmadı. Adresleri tespit edilen PKK yandaşı iki kişi evlerinde ters kelepçeyle gözaltına alındı.
Dişe diş, kana kan, seninleyiz Öcalan.